Var mı gelen giden yok.
Burada bir 8x var.
Alırım. Hurdacı. Gizem hemen alt katındayım, 24 var.
Alırım.
Hurdacı.
8x de yan tarafta.
Tamam. Hafif makinalı
Dikey lazım mı?
yok, dikey lazım değil de.
Ben alabilirim.
Hafif,
Aldım dikeyi.
hafif makinalı uzatılmışı, dipçi, namlucu freni alırım.
Allah uzatılmışı bana da lazım.
4x falan bulursanız.
X bana da lazım abi.
Burada 3x var.
Alev gizleyeni var istiyorsun.
Yok. Yok.
Normal silah için uzatılmış hızlı çekimim var.
Yok.
Burada 6x var.
Onu alabilirim.
Burada 4x var.
Şey atayım sana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İlk lazımsa benim bulunduğum o yerde iki tane var.
Yok yeter herhalde bu kadar gidiyor.
Üst katta iki tane var. Aynen, başka da yok.
Hafif makineli namlu ucu lazım mıydı?
Olur alırım.
Burada var bak.
Bir tek hafif makine uzatılmış kaldı.
Aa, onu da görmüştüm ama nerede gördüm acaba? Burada 3x çanta var.
Alırım.
Allah.
M24 var burada.
Çatıda. Çantada yer yok.
Motor. Ha, Talha'ymış.
Dur bakayım.
Hah, buldum.
Şuraya işaretledim.
Siz lootunuzu bitirene kadar geziyorum ben ya.
Uzatılmış buldum ya. Tamam, benim iki silah da full.
Benim de tamam.
Gel. Dur oğlum, patlatma tekerimi. Görevim var. Ya Kerem abim de var ya. Ölmeyi bayılmak zannediyor.
<laughs>
<laughs>
Bilanör.
Nerede?
Solda çatışma var.
Solda ses var.
Solda araba da var.
Hı.
Evet, bana sıkıyorlar.
Yedi bayağı. Takla attı. Araba patlayacak.
Tamam, bayıldı.
Ah yandı.
Bayıldı bir tanesi.
Yandı biri.
Uzaktan kim sıkıyor ya?
Sol arkadan da sıkıyorlar ha.
Nasıl ya? Kör olmuş olman lazım oğlum senin ya. Ya bir yürü git ya. Ağzın içinde patladı kör bombası ya.
Arkamızda. Şurada bir yerde. Ha, sıka sıka gidiyorlar. Seni çağıracağımız en yakın yer neresi? Geldiğimiz yer.
Geldiğimiz yer.
Koş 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 koş. Kaç saniye var hala?
30. Yetişmez ya.
Ha, araba da var.
Sağda sağda geçtim.
Geçmedim ya.
Önde ya.
Sis atayım mı?
Sen ne yapıyorsun orada?
Mermi baktım.
Birazdan gidip gel gel. Oradaki lootları yağmalarız gel. Daha Talha'yı yiyeceğiz.
Of.
Araba değiştireceğiz burada.
Sana satacağım ya.
Orada çatışıyorlar.
Nasıl lan?
Uh.
Atladım ben.
Tamam.
Devam arabaya, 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 arabaya. Hala nereye ineceksin işaretle oraya doğru gelelim.
Loot'uma ineceğim ya.
Ha ineceksin mi? Tamam.
Hı hı. Motorum oradaydı, alırım onu. Eğer gitmediyse birileri.
Ha, biz de oradayız, biz de oradayız. Talha'nın loot'unu yemeyin. <laughs>
Adamlar şurada. Gidiyor.
Bu hangisi? Bu Talha'nın değil, yiyin. Talha'nın önce isimlere bakın da.
Arabanın önündeydi benimkisi.
Ha tamam, ona dokunmuyorsun.
Şurada bir yerde olması lazım.
Bana 9 milim lazım ya. Hiç yok. Haydi mi?
Lan burada var ya 9 milim.
Var.
Al 60 tane var burada, al.
Görmedim orayı. Devam.
Önümüzde araba var. Ona göre hazırlıklı olun. Sağda şu an.
Gördüm. Solda da mı ses geliyor? O sağdakilere sıkanlar var.
Sağda çatışıyorlar.
Bu araba burada duracak mı dersin?
Bence durdular bile. Durmamışlar mı lan?
Durmamışlar galiba.
Aşağıda da araba var.
Alana gidiyorum ya.
Git git.
Şu evlerin arkasındaki tepeye gidiyorum.
Şurası alan. Tamam.
Burası doludur diye. Evet dolu galiba. Aynen adamı gördüm.
Yani araba var.
Burada duruyor.
Dur dur. Paraşütte biri indi oraya.
Kimseyi görmüyorum.
Öteki tarafta çatışıyorlar.
Azıcık yanaştım. Ha gördüm.
Adam girdi içeri.
Abi bir tane hangara girdi.
Evet.
Sol üstte adam var. Sol üstte adam var. Bak adam şurada. Düştü.
Nerede adam?
Şuradaydı, öldü.
Şurada da birileri var.
Tamam.
Siz çok açıkta durmayın ha.
Ben bastım gibi buraya ya.
Şu duvarın dibinde biri var.
Ya dropta adam var.
Hay Allah belanı.
Kaç. Ya beni nereden gördün ya?
Talha arkamızda adam var. Sen bana diyemezsin ki.
Nerede arkamızda?
Sen ve hangi ordun arkadaş?
Geliyor bu taraftan biri.
Bomba çekti.
Öyle iş mi var lan? Beni göremeyeceğin yerdeyim, hala beni vuruyorsun. <clears throat> Sizi çağıracağımız yer yok gibi. Şunlara bakalım, belki telsiz melsiz bir şey vardır.
Bir duvar içip geliyorum ben.
Bir araba geliyor yanarak ama Gizem dikkat et.
Yakında hala birileri var.
Evet.
Neyse alandayız burada artık. Biraz takılacağız öyle gözüküyor. 9 milim 9 milim. Ne? 7.62. Bunda var mı 9 milim?
Bunda yok.
Yok. Burada var galiba. Aynen. Hala alandayız. Millet bize gelecek yalnız.
Evet.
Gördüm adamı. Yukarıda taşın oradalar. Tamam, birini baydım. Biri daha yedi. Çektiler benim baydığımı. Şu taştaydı adam.
Hı hı, gördüm. Yukarıdan biri koşuyor.
Tamam, yedi bir tane.
Tam biri düştü.
Ha, onu oradaki vurdu.
Çok yakında birileri var.
Uf, tank geldi.
Şu duvarın dibinde birileri var.
Tamam, böyle biraz bekleyelim. Ha, geliyorlar. Bu taraftan gelecek gelirse. Bunlar gitsin, böyle sabit kalalım. Gitsin bunlar ses yapmadan. Arkalarından gideriz biz de. Şu karşıya bakayım, oradan geçmesinler.
Aa,
Aha.
nereden gördün beni ya?
Beni görebilir mi?
Geliyor, ayak sesi var. Geldi. Mavi alan attı.
Öldün mü? Hay arkadaş.
Evet.
Bunu aldım ama sana yetişemedim. Ulan 18 saniyesi var. Arkamdakiler ne yaptı acaba ya?
Burada daha kimse yok galiba.
Ses var yukarıda.
Öldürdüler galiba.
Arkamda ses var.
Gördü. Ya yuh artık ya. Yani yuh artık ya. Bu tarafta yok herhalde kimse. Hepsi orada. Burası da alan. Böyle saklanacağım artık.
Ha, 3 kişi kaldı.
3'e 1 mi kaldım? 2'ye 1 mi kaldım? Ne yaptık?
2'ye 1 ama ayrı ayrı da olabilirler.
Sağdan geliyorlar.
Bir takım var. Sesin gelmiyor senin.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Ah be.
Gördüm.
Çok güzel.
Aha.
Solundan gelecek. Geliyor. Gelmedi. Bomba çekecek.
Daha ağaçta.
İşte bu.
<laughs> Helal be.
Helal.
Oh.
Ne o el oldu be.
Vallahi ben neler yaptım bilmiyorum ama. <laughs>